Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM KIRIK MEAL ÇALIŞMASI'nda En'am suresinin yüz elli sekizinci ayeti kerimesine gelmişiz. Hel yanzurune illa en te'tiyehumul melâiketu ev ye'tiye rabbuke ev ye'tiye ba'du ayati rabbike yevme ye'ti ba'du ayati rabbike la yenfe'u nefsen imanuha lem tekun amenet min qablu ev kesebet fi imaniha hayra kul intazirû inna muntazirun. Evet, mealen onlar kendilerine meleklerin gelmesinden yahut Rabbinin azabının gelmesinden yahut Rabbinin bazı alametlerinin gelmesinden başkasını mı bekliyorlar? Rabbinin bazı alametleri geldiği gün daha önce e, iman etmemiş veya imanında bir hayır kazanmamış olan kimseye imanı fayda vermez. De ki bekleyin, şüphesiz biz de bekleyenleriz. E, kelime kelime e, bakalım. Baştaki hel soru içindir. Yanzurune mi bekliyorlar? İlla e, başkasını veya ancak sadece neyi? En te'tiyehum onlara gelmesini mi bekliyorlar? Kimin gelmesini? El melâiketu meleklerin veya ne olmasını? Ev veya ye'tiye gelmesini. Kimin? Rabbuke Rabbinin veya ne olmasını? Ev ye'tiye veya gelmesini mi bekliyorlar? Neyin? Bazı bir kısmının, neyin bir kısmı? Ayati, ayetlerinin, alametlerinin. Kimin? Rabbike Rabbinin. Evet, ne zaman fayda vermeyecek? Yevme o gün, hangi gün? Ye'ti geldiği gün. Ne zaman? Ne geldiği gün? Bir kısmı, ba'du. Ayati ayetlerinin bir kısmı. Kimin? Rabbike Rabbinin ayetlerinin. O zaman ne olmaz? La yenfe'u fayda vermez. Kime? Nefsen, hiçbir nefse. Hiçbir kimseye neyi fayda vermez? İmanuha imanı ne ise lem tekun olmamışsa, ne olmamışsa amenet iman etmemişse ne vakit min kablu daha önce veya ne yapmamışsa ev kesebet veya kazanmamışsa neyinde fi imaniha imanında ne kazanmamışsa hayran bir hayır. Evet, ne yap? E, kul de ki ne de intaziru bekleyin. Çünkü kim? İnna şüphesiz biz de ne yapanlarız? Müntazirun bekleyenleriz. yüz elli dokuzuncu ayeti kerime İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey'in İnnemâ emruhum ilallâhi thumme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn.
E, dinlerini parça parça edip gruplara ayrılanlar var ya, sen hiçbir şeyde onlardan değilsin. Onların işi ancak Allah'a kalmıştır. Sonra o onlara yaptıklarını haber verecektir. E, inne e, şüphesiz ellezine o kimseler ne yaptılar? Ferraku parçaladılar. Neyi? Dinehum dinlerini. Ve kânû ve oldular. Ne oldular? Şi'an gruplar, fırkalar. Ve e, kim leste sen değilsin. Kimlerden? Minhum onlardan. Fi şeyin hiçbir şeyde. Peki onların durumu nedir? İnnemâ ancak neyleri? Emruhum. Onların işi kime kalmıştır? İlallahi Allah'a kalmıştır. Ve thumme sonra yunebbiuhum. Onlara haber verecektir. Neyi? Bima o şeyi. Ne oldukları? Kanu. Evet, oldukları şeyi. Yef'alun yapmakta oldukları şeyi. Men câe bil haseneti felehu aşru emthâliha ve men câe bis seyyieti felâ yücza illa misleha ve hum lâ yuzlemun. Evet, yüz altmış. Kim bir iyilikle gelirse ona on katı vardır. Kim de bir kötülükle gelirse o da sadece misliyle cezalandırılır ve onlara zulmedilmez. Men kim ne yaparsa cae gelirse ne ile bil haseneti iyilikle gelirse ne olur? Felehu o zaman ona vardır. Ne vardır? Aşru emthaliha. Yaptığının on katı e, sevabı vardır. Ve men kim de cae gelirse ne ile? Bis seyyieti kötülükle, günah ile nedir durumu? Fela yücza cezalandırılmaz illa başka bir şeyle misleha işlediği kötülüğün mislinden e, başka bir şeyle. Ve onlar ne yapılmazlar? Ve hum onlar la yuzlemun haksızlığa uğratılmazlar. Kul inneni hedani rabbi ila sıratın müstakimin dinen kıyamen millete İbrahim hanifen ve ma kâne minel müşrikin. Et mealen de ki şüphesiz Rabbim beni doğru bir yola, dosdoğru bir dine, hanif, tevhid ehli olan İbrahim'in dinine iletti. O müşriklerden değildi. Et, e, kul de ki ne de inneni şüphesiz beni ne yaptı? Hedani, hidayet etti, iletti. Kim? Rabbi, Rabbim. Neye iletti? İlâ sıratın, bir yola. Nasıl bir yola? Müstakimin, dosdoğru bir yola. Ayrıca neye iletti? Dinen, bir dine. Nasıl bir dine? Dosdoğru, sağlam olan dine. Kimin dinine? Millete dinine. İbrahim, İbrahim'in dinine. Nasıl? Hanifen, hanif olarak. Ve o ne değildi? Ve mâ kâne, o değildi. Minel müşrikin. Müşriklerden değildi.
yüz altmış iki. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki şüphesiz benim namazım, kurbanım yani ibadetim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Evet, e, kul de ki ne de inne şüphesiz salati, şüphesiz benim namazım ve nusuki ve kurbanım, ibadetim ve neyim ve mahyaya ve hayatım e, ve memati ve ölümüm kimin içindir? Lillahi, Allah içindir. Ne vasıfta olan? Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. La şerike lehu ve bizalike umirtu ve ene evvelul muslimin. Onun hiçbir ortağı yoktur. İşte ben bununla emrolundum ve Müslümanların yani teslim olanların ilkiyim. La şerike, ortağı yoktur, lehu onun için ve ne ile ve bizalike ve bununla ne yapıldım? Umirtu, emrolundum ve kim ve ene ben ne özellikteyim? Evvelu ilkiyim. Neyin? El müslimin, Müslümanların ilkiyim. Kul egayrallahi ebgî rabben ve huve rabbu kulli şeyin ve la teksibu kullu nefsin illa aleyha ve la teziru vaziratun vizra uhra thumme ila rabbikum merci'ukum feyunebbi'ukum bima kuntum fihi tehtelifun. Evet, mealen de ki Allah'tan başka bir Rab mi arayayım? Oysa o her şeyin Rabbidir. Her nefis kazandığını ancak kendi aleyhine kazanır. Hiçbir yük taşıyan da başkasının yükünü taşımaz. Sonra dönüşünüz Rabbinizedir. O da size hakkında ayrılığa düştüğünüz şeyleri haber verecektir. Kul de ki ne de e gayrallahi Allah'tan başkasını mı ne yapayım? Ebgî arayayım. Ne olarak? Rabben, bir Rab olarak. Oysa kim ve huve oysa o ne vasıftadır? Rabbu Rabbidir. Neyin? Külli şeyin, her şeyin Rabbidir. Ve la teksibu kazanmaz ki kim ne? Küllü nefsin, her nefis e, illa ancak ne olmasın? E, yani neyin aleyhine? Aleyha, o kazandığı şey kendi aleyhine olmasın. Ve la teziru ve yüklenmez. Vaziratun yük taşıyan, yani hiçbir günahkar yüklenmez. Vizra yükünü, uhra başkasının yükünü yüklenmez. Thumme sonra ila rabbikum Rabbinizedir. Neyiniz? Merci'ukum dönüşünüz. Ve size ne yapacak? Feyunebbiukum size haber verecek. Neyi? Bima o şeyi. Hangi şeyi? Kuntum olduğunuz. Neyde? Fihi hakkında. Ne yapmakta olduğunuz? Tehtelifun. Ayrılığa düşmekte olduğunuz şeyi size haber verecektir. Ve huvellezî cealekum halâifel ardı ve rafa'a ba'dakum fevka ba'din derecâtin liyebluvekum fîmâ âtâkum inne rabbeke seri'ul ikâbi ve innehu legafûrur rahîm.
O sizi yeryüzünün halifeleri kılan ve size verdikleriyle sizi sınamak için kiminizi kiminizden derece derece üstün yapandır. Şüphesiz Rabbin cezası pek çabuk olandır ve şüphesiz o gerçekten çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Evet, mealen okuduk. Ve huve o ellezî öyledir ki ne yaptı? Cealekum sizi kıldı. Ne kıldı? Halaife, halifeleri neyin? El ardı yeryüzünün. Ve ne yaptı? Ve rafa'a yükseltti. Kimleri? Ba'dakum bazınızı. Neye? Fevka üzerine, bazın bazılarınızın üzerine. Ne bakımından? Derecatin dereceler bakımından. Ne için? Liyebluvekum sizi sınamak için. Neyde? Fîmâ âtâkum size verdiği şeyde. İnne rabbeke muhakkak ki Rabbin ne vasıftadır? Seri'u pek çabuk olandır. Neyi? El ikabi azabı. Ve kim? Ve innehu şüphesiz o ne vasıftadır? Legafurun. Elbette çok bağışlayandır. Başka rahimun çok merhametli olandır. Evet, devam edeceğiz. İnşallah gelecek bölümde okumaya buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.